Evet, CivicClubTürkiye ailemizin değerli üyeleri. Öncelikle tüm arkadaşlara iyi akşamlar diliyorum. Dün sizlere CivicClubTürkiye yönetim olarak çekiliş yapacağımızdan bahsetmiştik. Akşam işte saat 8 ile gece 12 arası katılmak isteyen arkadaşların yorumlarında isimleri yazdık tek tek. Tam 409 üyemiz çekilişe katıldılar. Ve şimdi sizlerin huzurunda an ve an video çekerek <clears throat> çekilişlerimizi gerçekleştireceğiz. Öncelikle ben gündüzden tek tek bütün arkadaşları kağıtlara yazıp güzel bir şekilde katladım. Kesinlikle herhangi bir haksızlık olmadan sizlerin huzurunda kağıtları çekiliş kavanozumuza koyacağız. Sağ olsun kuru yemişçi abimiz bizleri kırmadı ve kavanozunu bize verdi. Şunları içine atalım. Evet, tamamdır. Ve kapağını kapatıp biraz karıştıralım arkadaşlar. İnanın ne kadar çok sabırsızlandığınızı biliyorum. Ben sizlerden daha fazla sabırsızlanıyorum. Ve biz yönetim olarak çekilişe kesinlikle katılmadık. Şöyle karıştırdıktan sonra kapağını açıyorum ve ilk önce arkadaşlar 3. talihlimizi çekeceğiz. Haydi bismillah diyelim ve başlayalım artık. Ve karıştırdıktan sonra şöyle ortalardan 3. şanslı talihlimizi aldım. Arkadaşım yakınlaşırsan birlikte açalım. 2 tane gelmiş arkadaşlar. Birini atıyorum artık, kimse bilmem. Ve açıyorum. Alper Bingül. Evet arkadaşlar, 3. Talihlimiz Alper Bingül. Kendisi değerli sponsorumuz OLED Aksesuar Fatih Kuş Bey tarafından tam 200 TL hediye çekiyle ödüllendirilmiştir. Hayırlısı olsun diyoruz. Ve sizleri hiç bekletmeden hemen ikinci talihlimizi çekelim. Yine kapağını kapatalım. Karıştıralım arkadaşlar. Tamamdır. Buldum bir tane. Bu sefer altlardan alalım. Ve şu an arkadaşlar ikinci talihlimizi aldım. Yakınlaşırsan arkadaşım birlikte açalım. Ve arkadaşlar ikinci talihlimizi açıklıyoruz.
Açtık. Yavuz Yılmaz. Evet arkadaşlar, ikinci şanslı talihlimiz Yavuz Yılmaz. Kendisi değerli sponsorumuz Şentürk Garaj Akif Şentürk Bey tarafından tam 300 TL'lik hediye çekiyle ödüllendirilmiştir. Hayırlısı olsun diliyoruz. Ve tekrar kapağını kapatalım. Bu arada arkadaşlar her zaman söylüyoruz, Civic Club Türkiye diğer taklitlerinden ve diğer gruplardan çok farklı bir grup. Yani biz grup kurulduğundan beri bunun olması için çok uğraş verdik. Grup kurucumuz Necati Erdoğan hocam, ben Deniz Hasan Barış Başkan ve değerli moderatörlerimiz en az bizler kadar çaba sarf ediyorlar. Emin Başoğul, Tolga Mortepe ve Ercan Tezcan, kendilerine ben buradan teşekkür ediyorum. Ve arkadaşlar sizleri daha fazla bekletmeden artık birinci talihlimizi çekmek istiyorum. Karıştıralım. Haydi bismillah. Birinci talihlimizi de çekelim. Şöyle en altlardan birinci talihlimizi belirleyelim. Yaklaşalım arkadaşım. Ve arkadaşlar birinci talihlimizi hep birlikte sizlerin huzurunda açıyorum. Ceyhun İzbudak. Evet arkadaşlar, birinci talihlimiz Ceyhun İzbudak. Kendisine hayırlı olsun diliyoruz. Ve kendisi grup kurulduğundan beri bizim sponsorumuz olan Çamkıran Honda yetkili bayi Çamkıran Garaj tarafından tamı tamına 400 TL'lik hediye çekiyle ödüllendirilmiştir. Kendisine hayırlı olsun diliyorum. Tüm arkadaşlar saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.